Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da siyah varlığı arıyoruz. Part 3'e hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar videomuza geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz ve şimdi korku dolu videomuza geçebiliriz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar biz Part 2'de error yedik.
Hoş bulduk.
Gerçekten şok oldum. Part 2 izlemeyenler varsa da Part 2'yi de izleyin. Bugün yanımda çok değerli bir konuğum var. Can var arkadaşlar.
Merhabalar. Ben Can Avar Avcısı, canavar avcısı olarak burada bulunuyorum. Size bildiklerimi anlatmak için izninizle bir sahneye geliyorum.
Evet arkadaşlar, Can çok paranormal bir olaylar yaşamış yani bu siyah varlıkla ilgili. Ben de size Part 3'te bunu anlatsın diye Can'ı getirdim. Can anlat bakalım, seni dinliyoruz.
Ses kutumda her şey mevcut. İsterseniz teyit edilebilir. Her şey burada. Şimdi ilk olarak genelde çatılarda dolaşıyor. Bayağı kötü bir sesi var.
Hı hı.
Ve yaklaşması bile oyununuzu ilk olarak kastırıyor. İlk olarak sıkıntı o zaten. Yakınınızda olup olmadığı bu kadar kolay anlaşılabiliyor.
Hı hı.
Yani düşün, şu arkamdaki fıskiye bile resmen pikselleşiyor. O derece kötü. Hele ki dokundu mu hop 1001 error.
Peki sen hiç yedin mi? Sen yedim demiştin bana ama.
3 defa yedim. 3 defa. 3.
Yani bayağı gördün sen bu canavarı.
Evet. Bizzat yakınıma geldim.
Arkadaşlar vallahi biz de error yedik biliyorsunuz. Sonra ben çıktım zaten korkudan oyundan falan.
Evet biliyorum. Peşinden koştum.
Öyle yani. Hoş geldiniz. Burada konu yani korkmadan geldiğiniz için.
Bu da aynı zamanda burada Mahmut da benim korumamdır.
Gecenin 3'ünde bu arada burada olduğunuz için sizlere çok teşekkür ediyorum. Beni kırmadılar.
Kapat feneri.
Brookhaven'da da şu an gece saatindeyiz. Normal saatte de şu an gece 3'teyiz. O zaman
Ben siyah varlığı aramaya başlayacağım.
şey yapalım ya, başlayalım hadi arkadaşlar, herkes dağılsın. Kazamız mübarek olsun hocam.
Mahmut abi gel. Ya silah alayım ya. Gerekirse kullanırız.
Yani çok garip şeyler yaşadık. Gerçekten.
Evet. Error vermesi bir kere çok garipti.
Ya ben hiç beklemiyordum. Gerçekten beklemiyordum. O error yemek yani ne bileyim. Bir garip geldi bana. Hani
Bana da.
değişik. Bilemiyorum. Ama bana da bir şey olmadı. Bak o kadar parti çektik hala bana bir şey olmadı ya. Oha lan.
Harbiden. Ne oldu?
Bu kırmızı bir şey ışınlandı yanımdan yemin ederim.
Şu ışıktır.
İkinci mi? Ay birinci bölümde Tospi kaybetmiştik.
Aa, oğlum sesi duydunuz mu? Biri gülüyor.
Evet duydum.
Ben duymadım.
Ya vallahi bak ekranda var kırmızı bir şey gelip geçti. Arkadaşlar.
Bak biliyor musunuz?
Vallahi arkadaşlar yani onu gerçekten videoda görürsünüz ama önümden gerçekten bak yemin ediyorum size kırmızı bir şey geçti.
Bak.
Bak şaka yapmıyorum yani.
Ha, bir dakika o ne?
Yani bana dakika da vermişsiniz.
Bakalım.
Ben o videoyu izledim bu arada arkadaşlar. Part 2'de işte part 1'de yorumlara yazmışsınız.
Çok iyiydi.
Abla şu dakikada görünüyor. Abla şu dakikada şu çatının üstünde bir şey var demişsiniz. Hepsine teker teker bakıyorum arkadaşlar. Yine yazın bu arada. Eğer bir şeyler gören falan varsa, eden varsa yazsınlar. Çünkü bizim bazı kaçırdığımız detaylar var. Bunları siz bize bilgilendirin. Biz şu an bakıyoruz ve demiştiniz abla işte AVM'nin oraya falan bak işte neresi var başka, işte denizin oraya bakmalısın falan filan. Yani bir sürü yer demiştiniz. Hepsine de bakacağız, kontrol edeceğiz bugün. Bakalım. Evet kızlar, nereden gidiyoruz?
Bir yorumda görmüştüm. Alışveriş merkezinin oradaymış galiba sinemanın üstünde.
Ya oraları falan bakarız, kontrol ederiz, sıkıntı değil.
Bir yorum.
Arkadaşlar bu arada bizim kaçırdığımız bir detaylar falan varsa hepsini bize bildirin. Biz çünkü bazı detayları falan kaçırabiliyoruz. Siz yorumlara yazıyorsunuz, biz sonradan fark ediyoruz. O yüzden yorumlara da yazmayı unutmayın. Yani işte demişler abla parkın orada var, parkın oraya bakın falan. Ya bakıyorum arkadaşlar, yukarıda da bir sürü yıldızlar var. Bazen mesela yıldızların arasında göz gördüğümü bile görüyorum yani. Bilmiyorum artık psikolojik olarak mı görüyorum yoksa gerçek olarak mı, hiçbir şekilde ayırt edemiyorum.
Evet. Of.
Yani dolaşıyoruz, bakıyoruz her yere. Ben bir şey göremiyorum ya, bilmiyorum. Ama
Hastanenin çatısında da var diyorlar. Yani çıkıyor diyorlar.
ya en çok zaten oralarda falan diyorlar, bakalım. Yani kendini gösteriyor diyorlar bir zaman sonra da.
Ay, gülme sesleri geliyor.
Allah Allah.
Neredesiniz?
Arıyorsunuz mu? Diğer ekip arıyor mu?
Biz Semih'le arıyoruz.
Evet, biz Mami'yle arıyoruz.
Arayın arayın arkadaşlar, gördüğünüz gibi bayağı arıyoruz ama şu anda ne bir error çıkıyor önümüze ne bir yani siyah bir varlık gördüğümü düşünmüyorum. Kaçırdığım bir şey varsa ne olur bildirin.
Ben okula geldim.
Yani biz de şeydeyiz işte. Başlangıcın oradayız. Çatılara falan bakıyor. Gözüm hep çatılarda ama bir şey göremiyorum. Kızlar siz bir şey görebiliyorsunuz mu?
Ben de bir şey göremiyorum.
Yok, göremiyorum ben.
Hayır. Bir dakika.
Aha! Error yedim.
Sonunda gördüm.
Error verdi.
Ses ses geliyor mu?
Ne oldu lan?
Error yedim lan.
Error yedik.
Kaç yediniz?
1001 falan.
200, yok bir dakika.
288.
Lan ben 1001 yedim.
288.
Arkadaşlar biz niye error yedik? Bir saniye, bir saniye hemen girelim.
Birimize dokundu mu yok?
Arkadaşlar şu anda bilmiyorum ama error yedik. Şu an bir daha oyuna giriyoruz.
Evet.
Yine akşam olmasını bekleyeceğiz her zamanki gibi.
Birimize dokundu.
İkide de aynısı oldu.
Brookhaven'da. Evet arkadaşlar, şu anda Brookhaven'da gece oldu. Bizim saatimiz de şu anda güncel olarak 3:45 olarak gözüküyor. Yine error yedik. İlginç bir şekilde gece gece girince error yemek çoğalıyor bu arada. Bilmiyorum sizde de oluyor mu? Oluyorsa yorumlara yazın. Gece oyuna girdiğimizde yani çoğalıyor arkadaşlar bu errorlar falan. Anlamış değilim. Ya bilmiyorum, bir oyunun bug'ı mı artık? Bilerek mi yapıyorlar? Yani yoksa böyle bir şey yok mu? Oyunun kurucuları mı böyle bir şey planladı? Hiçbir fikrim yok. Ama böyle bir şey olsa nokta o zaman. Yani Can, bilemiyorum, onların söylediği de var. Değil mi Can?
Ses ses geliyor mu?
Geliyor.
Çalışıyor mu? Heh. Şimdi ilk olarak herkes de farklı gözüktü nedense. Bir kişi de özellikle değişik gözüktü. 1001 kodu geldi.
Evet, ben de mesela 288 kodu aldım ben.
Ben de.
Birisinde 1001 kodu gelmiş.
Ona dokundu demek oluyor o zaman.
Yani evinin yakınlarında bir katil, bir yorumları da yazmışlar. Evinin yakınında bir katil varmış. Öyle onun şeyini de veriyormuş. Öyle bir şekilde bir şeyler falan filan duydum. Bilmiyorum ne kadar doğru. Hiçbir fikrim yok.
Sesler geliyor. Duyuyorsunuz mu siz de? Gülüşler.
Evet.
Gülme sesleri.
Anladım. Şimdi ne tarafa doğru gitmemizi tavsiye ediyorsunuz?
Oyunda birkaç, ya bu siyah varlık çıktığından beri böyle bir değişik değişik şeyler var arkadaşlar. Ben de anlamış değilim yani.
Hesap gider sizden bilirim.
Ay o ne?
Ya bir şey olmaz, bir tane daha hesap açarsın artık.
Bir şey diyeceğim.
Mahmut gel.
Efendim efendim.
Hastanenin üstüne baksanıza be.
Hastanenin üstü. Hastanenin üst katı kullanılmıyor mu?
Evet.
Ya orası bilmiyorum. Hatta bazı şey düştü. Siyah varlığın doğduğu yer işte hastanenin üst kısmı falan filan diyenler de var.
Gelin bir bakalım. Gelin.
Hastanenin
<laughs>
Ha, yok, kırmızı ışıkmış o şey.
Nasıl çıkılacak oraya? Yol var mı?
Buradan. Ben.
O şeyden çıkılmıyor mu ya?
Merdivenle değil mi?
Okulun arkasından mıydı? Aynı okulun arkası.
Yok yok, gelin burada.
Şuradan bir yerde işte zıplanıyordu ha, aynen.
Gelin bakalım.
Merdivenle.
Buraya da bakalım.
Buradan nasıl buraya çıkacağız? Aa, çıktım. Aa, çıkamadım.
Şuradan çıkın.
Çıktım.
Şuradan
Merdiven var burada.
Ay çıktım çıktım çıktım. Buradan mı? Aa bakın evet. Bakın arkadaşlar burası şey diyorlar işte siyah varlığın.
Sensör patlayacak gibi. Sensör patlayacak gibi. Heh.
Siyah varlığın işte çıktığı yer,
Herkes dikkat etsin. Mahmut Usta. Ben feneri alıyorum.
Aa,
Sen silahı al.
yaratıldığı yer.
Silahı elinde tut.
burada silahlar falan var.
Ajansi. Mahmut Usta. Sen silahı eline al silahı. Gerekirse diye.
Ay bu ne?
Burada silah var.
Burada birisi donmuş.
Dur orada da sakın dokunma. Yine error yedirme bize.
Amacımız size zarar vermek değil.
Ay bu ne ya?
Ulan sen de ne sorumsuzsun ya.
Bu ne ya?
Silahını evde unutmuş.
Bu acaba bir şey diyeceğim. Bu siyah varlığa dönüşmeden önceki bir modül falan olabilir mi?
Ya da bu siyah varlığı yaşlanıyor demek ve kendisine bir varis bulması demek mi oluyor ki acaba?
Veya siyah varlığın yakaladığı birisi.
İşte onu yeni siyah varlık yapmak mı istiyor acaba?
Böyle olabilir.
Ya bir şey diyeceğim bilmiyorum ama bence bu normal bir şey değil.
Bence de.
Bunu kaydetmem lazım bir saniye. Siz de konuşun. Sizin de sesini kaydedeceğim. Ne diyorsunuz bununla ilgili?
Bak burada da var aynı kapsülden ama bunun içinde insan yok.
Nerede?
Burada. Bak çık burada.
Hani
Buradan çıkmış.
yani bunlardan birkaç tane olabilir mi yani?
Demek ki buradan çıkmış. Bir diğeri de burada sonuçta.
Bakalım.
Hatta baksana buralar hep kırıldığına göre demek ki buradan saldırmış.
Hiçbir şey yok.
Burası kapalı.
Bilmiyorum, gizli bir geçit falan olabilir mi acaba bir yerlerde?
Bakacağız.
Mesela yerlerde de çok ilginç sıvılar falan var.
Bunun tuvaleti büyük ihtimalle, onu dokunmuyor.
Ya çok ilginç.
Şuraya bir oturalım, gel usta.
Kork.
Bir otur bakalım.
Acaba
Experimental. Aa, bir sıkıntı yok.
Yani bilmiyorum ya.
hayır.
Biraz eski buralar ama bilemiyorum artık arkadaşlar.
Buralar eski ama bakın burada cerrahi operasyon yapılıyor. Demek ki birileri bu siyah varlığı yapıyor.
Ya bu siyah varlık size göre üretiliyor mu yani?
Ve yani başka türlü bir açıklaması var mı? Baksana kapsülde hazır tutulan bir tane kişi bile var.
Bir tanesi oluyor, bir tanesi de başkalarını kendine dönüştürüyor.
Olabilir. Yatayım dur. Bakın bir şey olacak mı?
Bak burada zaten bir şey yazıyor hani tehlikelidir falan diyor. Yani bir tabela falan da koymuşlar buraya ama
Acaba bir denek mi bu?
Yaklaşmayalım bence fazla.
Birisi dünyayı falan
Ya bir şey diyeceğim de bu çok sıkıntılı bir şey. Bu insanları banlıyorsa zaten.
Aa, o zaman çok daha kötü.
Bir şey söyleyeceğim. Eğer ki banlanmamamız için bu kapsüle konmuş olabilir mi?
Bu yeni siyah varlık. Diğeri kaçmış baksana. O da bizi saldırıyor, bizi banlıyor.
Yo aslında bütün Türkiye'yi, bütün ülkeyi, bütün dünyayı yani.
Bu da yenisi. Serverları. Burada silah da var. Yani birisi savaşmış buna karşı. Demek ki kontrolsüz bir biçimde bırakılmış. Ve o da herkese saldırmış.
Bayağı eski burası ama.
Belli oluyor baksana, yerler hep pis. Çok kötü. Mahmut Usta bir şey de be. Hiç konuşmuyor.
Ustam yani <clears throat> ben bir korktum ustam.
Mahmut Usta dilini yuttu.
Gidelim.
Çıkalım buradan hadi. Çık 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 çık. Aynı yoldan çıkıyoruz. Mahmut Usta gel benimle.
Yani biraz daha arkadaşlar araştıralım bir çatıları matılara bakalım. Yıldızlar falan.
Bizim oyun kasmaya başladı. Bizim oyun kasmaya başladı.
Oyun mu? Oyun nasıl kasıyor ya?
Ben de bilmiyorum.
Ben şey diye duydum. Galiba mezarlığın
Aha!
Ya.
Aha.
Error 288.
1001 yiyen var mı?
Abla abla.
Ne oldu, ne oldu?
Aa, hesap gitti.
Nereye?
Hadi.
Haydi.
Ya
Hesabın mı gitti?
evet. Ya oğlum. Aa, delireceğim şimdi bak.
Banlandın mı sen şimdi oyundan?
<laughs> Ya evet banlandım.
Oha! Oğlum ciddi mi lan bu? Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bir arkadaşımızın oyunu banlandı. Artık biz bu işin ne bileyim yani bir sonuna falan gelmemiz gerekiyor.
İçine, derinine doğru girmek gerekecek.
Yani böyle bir şey olabilir mi? İki defa error yedim ve birisi 1001 aldı ve ikinci error'unda banlandı, artık giremiyor yani. Bilmiyorum artık ne kadar doğru. Sizin de böyle banlanan hesaplarınız falan varsa yorumlara yazın. Biz artık gerçekten korkmaya başladık. Bu şey gerçek mi değil mi bir anlamamız gerekiyor. Yani bir sürü kanıtlar var. Bir sürü yalanlayıcı şeyler var. Ya bir sürü bir sürü yani. Anlayacağınız bu şekil arkadaşlar. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Sizleri seviyoruz çünkü biz artık daha bir kişiyi daha banlatamayız yani.
korkuyoruz.
Korkuyoruz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.